Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada kestane nasıl pişirilir onu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce kestanemizi bu şekilde geniş bir kaseye dökelim. Bendeki bu kestane 1 kilo arkadaşlar. Kestanenin üzerine suyu geçecek şekilde dökelim. Yaklaşık 1 saat kadar suyun içinde bekletiyoruz. Eğer zamanınız varsa 2-3 saatte bekletebilirsiniz arkadaşlar. Ben 1 saat boyunca beklettim. Ardından yıkadım ve şimdi üstünü dilimleyeceğiz arkadaşlar. Kestanenin bombeli kısmı, yani bu üzeri şişkin olan kısma bir kesik atıyoruz arkadaşlar. Altına atmanıza hiç gerek yok. Sadece üstüne yeterli oluyor. Bu şekilde kesikler atıp tavamıza dizebiliriz. Evet arkadaşlar, artık kestanemizi dizebiliriz. Kestanenin bombeli kısmını tavaya gelecek şekilde kapatıyoruz. Yani ilk önce bombeli kısmı pişecek şekilde diziyoruz. Daha sonra altını çevireceğiz zaten. Evet arkadaşlar, kestanemizi de tavamıza dizdikten sonra artık onu ocağa alabiliriz. Orta ateşte, ocakta üzeri kapalı bir şekilde pişirelim. Zaten 10-15 dakika sonra terleme yapacaktır. Ardından bu şekilde bir maşa yardımıyla kestaneleri alt üst ederek tekrar pişmeye bırakabiliriz.
Evet arkadaşlar, kestanelerimiz artık çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi kabuğundan çok da güzel ayrılmaya başladı. Yaklaşık yarım saat falan oldu pişmesi. Artık istediğiniz servis tabağına alarak sunumunuzu yapabilirsiniz.